Selam arkadaşlar. Keyifli bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz tabii ki küçük bir ayrıntı içeriyor yine. Hemen de sorunun çözümüne geçeceğim. Arkadaşlar sorunun çözümünü yapabilmemiz için öncelikle bir açılımı çok iyi bilmemiz gerekiyor ki bu açılımımız nedir? Küp açılımıdır. Hemen onu bir yazayım öncelikle. X eksi y'nin küpünün açılımı neydi? Arkadaşlar x'in küpü eksi 3 tane x kareye artı 3 tane x y kare eksi y küptü. Şimdi ben de buna uygun olan bir soru verdim. Kökün içerisinde aslında bu kalıba uygun bir kısmımız var. Ve tabii ki bu üçüncü derece ve dışarıda da bir üçüncü derecenin olması öğrencinin gözünü korkuttuğu için bu soruda hata yapılıyor. Ayrıntı da bu zaten. Şimdi öncelikle şu kısma dikkat edelim arkadaşlar. İçerideki sayıyı bir öncelikle alayım tabii ki yine buraya. Bu nedir? 3. Şu içerideki 48 sayımıza bir dikkat edelim arkadaşlar. Onu şurada göstereyim. Üçüncü dereceden 48 dediğimiz ifade. Üçüncü dereceden nedir arkadaşlar? 4'ün karesi çarpı 3 demek. Yani üçüncü dereceden kök 4'ün karesi ile üçüncü dereceden kök 3'ün çarpımı demek. Şimdi artı bir deneyim var. 3 tane üçüncü dereceden kök 36 var. Şimdi bu 36'yı da ben nasıl yazabilirim? Üçüncü dereceden kök 36'yı. Üçüncü dereceden bu sefer 4 çarpı 3'ün karesi biçiminde yazabilirim ki bunu da şöyle düzenleyebilirim. Üçüncü dereceden kök 4 çarpı üçüncü dereceden kök 3'ün karesi diye. Şimdi tamam, bu durumda şu iki ifadenin ne olduğuna karar verdik arkadaşlar. Bir tanesi eksi 3 çarpı 3. dereceden kök 4'ün karesi çarpı 3. dereceden kök 3. Bir tanesi de 3 çarpı 3. dereceden kök 4 çarpı 3. dereceden kök 3'ün nesi arkadaşlar? Karesi. Şimdi sıkıntı nedir? Şuradaki bir kardeşimizdir. Ben bu 1'i nasıl yazabilirim arkadaşlar? Bakın elimdekiler 4 ile 3. O zaman ben o 1'i şu şekilde yazabilirim. 4 eksi 3 diye. Şimdi peki 4 dediğimiz kardeşimiz kimdir? 3. dereceden kök 4'ün küpüdür. Devam ediyorum. 3 çarpı 3. dereceden kök 4'ün karesi. Bakın yukarıdaki kalıba ne kadar da güzel uyuyor. Çarpı 3. dereceden kök 3 artı 3 çarpı 3. dereceden kök 4 çarpı 3. dereceden kök 3'ün karesi. Son adam kimdir? 3. dereceden kök 3'ün küpü.
Yani bu x küp. Burası eksi 3x kare y. Burası 3x y kare. Burası y küp. Bu ne demek arkadaşlar? X eksi y'nin parantez küpüydü. O zaman x kim burada öyleyse? Üçüncü dereceden kök 4. Peki y kim o zaman burada? Üçüncü dereceden kök 3. O zaman x eksi y'nin parantez küpü. Bu kim? İçerideki kardeşimiz. Ben ne istemişim? Bunun üçüncü dereceden kökünü alın demişim. Dolayısıyla arkadaşlar bu üçüncü dereceden kökle içerideki üçüncü kuvvet gider. Geriye elimde ne kalır? Üçüncü dereceden kök 4 eksi üçüncü dereceden kök 3 kalır. Yani aradığımız cevap ne olmalıdır? Edirne olmalıdır. Sağlıkla, keyifle kalın, takipte kalın. Ayrıntıları birlikte yaşayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.